Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte bir adet mandal ve bir adet kalem açacağı jiletinden kablo soyucu yapacağız. İlk başta bir yer belirliyoruz. Jileti katacağımız. Sonrasında yapıştırıcıyla tutturacağız. Şimdi deneyeceğiz kablo soyucumuzu. Önce yerleştiriyoruz. Sonra hafif bastırarak çektiğimizde gördüğünüz gibi daha deneyelim. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup like atabilirsiniz.